çıktı kovanı bilir. Milimetriktir. Yani Bunlar kanola balları Allah'a şükürler olsun. Burada bunları yaptı. Evet. Mobil sistem, gezginci arıcılıkta olmazsa olmazlardan bir tanesi diyebiliriz. Hı hı. Çünkü devamlı çiçeği takip etmemiz gerekiyor. Öyle de bir ülkede yaşıyoruz, Türkiye Cumhuriyeti, 12 ay çiçek var. Yani sizin mutlaka bu 12 ayda çiçeği bulmanız lazım. 12 ayda çiçeği bulup, bir an önce çiçeğe yetişmemizi sağlıyor. Hı hı. Kovanlarımızda alttan ısıtma sistemi var. Soğuk zamanlarda yavru çürüklerin önüne geçebilmemiz için kovanada ısıtma sistemi yapabiliyoruz. Termostat mevcut. Sağım sırasında ayrı bir yer kurmamıza gerek kalmıyor. Dorsemizin arka kapağı sağım odası olarak kullanıyoruz. Bu şekilde doğallığı koruyoruz. Bir de araya herhangi bir katkı vermeden arıcılık yapılabileceğini kanıtlamaya çalışıyoruz Türkiye'de. Ee, hiçbir şekilde katkı vermeden Türkiye'de arıcılık yapılabiliyor. Katkı dediğiniz sadece şeker mi? Yani? Ee, şeker, yani. bunun en e, hafifi şeker. <laughs> Dorsemizin bir tarafında dört kotra var. Her kotramızda 24 kovan mevcut. Hı hı. Ee, kovanlarımızda aşağı yukarı 100 bin arı düşünecek olursak 20 milyon tekabül ediyor.